İstanbul Esenler'de zorba koca dehşeti yaşandı bu sabah. Eli silahlı adam boşanma aşamasında olduğu karısının iş yerine gidip onu rehin aldı. Kendisini engellemeye çalışan bir kadını da vurdu. Dehşet anları tam bir saat boyunca sürdü.
Ya.
Ay.
İçeri sokacak kızı, rehin alıyor.
Ya kızı içeri kapattı şu an.
Koluna alma suretiyle silahı bir yandan tutuyordu bu şekilde.
Aa, sakın yapmasın.
Yapamaz, yapamaz.
Nasıl yapamaz ya?
Bizi hedef alabilirdi. Yani herkes korkuyordu.
Sakın yapmasın.
Ay orada
Silahı başına dayadı, kolundan çekip yerlerde sürükledi.
Kadını çeke çeke aşağıya götürdü.
Boşanma aşamasındaki eşini bodrum kata indirip rehin aldı. Yetmedi, kadının iş arkadaşını vurdu.
Abla, abla çok korkuyorum ben değil mi?
Sabah saatleriydi. Esenler'de eli silahlı koca dehşeti yaşandı.
Hala inanın şoktayız.
İbrahim Halil ve Yaprak Gümüşçü çifti iddiaya göre boşanma aşamasındaydı. Yaprak Gümüşçü Esenler Tekstil Kent'teki bu binada çalışıyordu. İbrahim Halil Gümüşçü sabah saatlerinde buraya geldi. Eşiyle aralarında tartışma çıktı.
Tartışma büyüyünce kadının iş arkadaşı Merve Çakar araya girmek istedi.
Yardım etmeye çalıştı zaten.
Öfkelenen adam silahını çıkardı, kadını ayağından vurdu.
İbrahim Halil Gümüşçü Merve Çakar'ı yaraladıktan sonra durmadı. Eşinin başına silah dayadı. Onu binadan dışarı çıkardı. Adeta adamın gözü dönmüştü. Eşinin kolunu çekti. Bu merdivenlerden aşağı indirdi.
Psikopata bak ya.
Ya elindekini kafasına bir tane vursa bayılsa.
Evet ya.
Güvenlik görevlileriyle çevredekiler müdahale etmek istedi.
Burada bağırış çağırış oldu. Herkes engel olmaya çalıştı.
Ama elindeki silahla herkese tehditler yağdırdı.
Şaka gibi abi, vurun şuna. Ay sinirim bozuldu ya.
Tek yapabildiğimiz şey video çekebilmek oldu. Çünkü adamın elinde silah vardı.
İçeri sokacak kızı, rehin alıyor.
Kızı vurarak sürükleyerek içeri doğru soktu.
İbrahim Halil Gümüşçü Yaprak Gümüşçü'yü bu ofisin önüne getirdi. Sürükleyerek yaka paça içeriye aldı. Çalışanları dışarı çıkardı. Kapıyı kapattı ve eşini alt kata bodruma indirdi.
Ay! Vurdu mu?
Zavallı kadını bodrum katta rehin aldı.
Soktu, herkesin içine vuramadı çünkü.
Polis ekipleri zorbayı ikna etmek için dil döktü.
Ya baksana!
Kabus tam bir saat sürdü. Sonunda pes etti.
İftira atma ya, iftira atma.
Ölümün kıyısından dönen Yaprak Gümüşçü gözyaşları içindeydi.
Arkadaşım iyi mi? Arkadaşım iyi mi? Neden abla?
Ambulansa alınan kadın sakinleştirildi. Ayağından yaralanan arkadaşınınsa durumu iyi.